Bismillahirrahmanirrahim, niyet ettim şarj olmaya. Bugün de doyduk elhamdülillah.
Okay, on three, you have to make the ugliest fucking face you could ever make.
Okay.
Okay, one, two. No, wait till three.
Sadece bu danamız yatıyor. Durmadan 5 gündür yiyip yiyip yatıyor. Kalksa onu da satacağız ama bir türlü kalkmıyor. Kalktığı zaman da durmuyor. Yerinde durmuyor. Alıştırdık bir kere, oynuyor millete durmadan. Kaldır bakayım yine. Çok şikayetçiyiz bunda. Canı istese kalkıyor. Canı istemezse yerinde hiç kıpırdamıyor. Suyunu, yemini yedikten sonra yine kendi yere atıyor, uzanıyor. Bol bol yatıyor yani.
Verir misin bana?
Kimliğiniz üstünüzde mi beyefendi?
Sen bana kimliğini ya da araç anahtarını ver.
Sen bana telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Ver şu araç anahtarını.
Telefonumu ver. Aracım yok benim. Benim telefonumu ver.
Tamam, kimliğini ver abi.
Ben sana kimliğimi vereceğim. Benim Telefonumu ver bana.
Tamam, ver kimliğini. Tamam, kimliğini ver bana.
Ya benim telefonumu verir misin?
Ver kimliğini ver.
Telefonumu ver, kimliğimi sana vereceğim.
Arkadaşım, zor kullandırma kendini. Ver kimliğini.
Benim bir zorluğum yok.
Tamam, kimliğini ver o zaman.
Benim kimliğim telefonumun arkasında.
kimliğini.
Benim telefonumu ver. Bu kadar. Size zorluk çıkarmak istedim. Ya en kötü.
Baba evinde prensesler gibiydi. Narin elleri sıcak sudan soğuk suya değmedi. Her şey daha güzel olacak zannetti, evlendi. Allah cezasını verdi.
Da bir eksiğimiz var. Sayın Levent Köt.
Türkiye'de en fazla manda İstanbul'da yaşıyor desek şaşırmaz mısın? İstanbul mandası şimdi canlı yayında, ekranda efendim. Yok o Erkan.
Ne arayın dışarıda? Bok var bu amına kodum. Motoruna binip yürüyecek. Çıkman değil. Hastalık kapacaksınız başımıza. Lan! Giren sene ne gezdin ortakta boynuna önüne geler gibi. Oy nereye gidiyorsunuz lan bir üç kişi binmişler motora. Kavan.